Vlad and Niki.
Ha? Bu da ne? Çocuklar hadi.
Bu da nedir? Ah.
Ah, bu benim köpeğim. Ha? Çocucu.
Ne kadar iyi bir kız.
Ve şimdi kedim. Bir Japon balığım var.
I'm hungry.
Hadi onu besleyelim. Çok güzel bir balık.
Vay canına. Çok güzel.
Çocuklar, elimde ne var? 3 boyutlu bir yazıcı.
Vay canına.
Gerçek oyuncakları basabilir, bir tane ister misiniz? Evet, isteriz.
Evet, isteriz. Tamam. Aha. Nicole, hazır mısın?
Evet, ben hazırım. Ah, onu seviyorum.
Ben de bir şey alabilir miyim? Tamam. Chris, araban hazır.
Vay, çok hızlı.
Bu özel bir araba.
Vay, ona binmek istiyorum. Vay canına, o mavi.
Rengini değiştirmek için onu sürmelisin.
Vay, rengi değişti.
Pembe rengi sevmiyorum.
Artık en sevdiğim renk sarı.
Nicole açım.
Merak etme Chris, her şeyi pişirebilirim. Yemek, yemek, yemek.
Yemek, yemek, yemek.
Vay.
Vay. Bunu nasıl yiyeceğiz? Bunu kullanmayı deneyin.
Vay canına.
Vay canına. Biraz isterim.
Vay be. Bu bir tavşan.
Şimdi benim sıram.
Vay. Bu bir top sakız. Ah. <laughs> Vay, ben sarıyım.
Ben maviyim.
<laughs> Bu bizim zamanımız. Çocuklar, beğendiniz mi? Nicole, bak elimizde ne var?
Nicole, bak elimizde ne var?
<laughs> Aa.
Vay, bu çok harika.
Hı? Bu da ne?
Hı? Ama bu benim rengim değil. Al bakalım Nicole. Teşekkür ederim Nicole. Yaşasın. Vay, bu kinetik kum. Vay be, slime dolu. <laughs> Bu slime. Vay be. Arkadaşlar hadi birlikte karıştıralım. Evet. Turuncuya döndü. Bütün renkler bu.
Vay canına.
Bu çok harika.
Nereye koyacağım?
Turuncu görüyorum.
Harika.
Biraz daha serpelim. Yeah. Şekerleme istiyorum. Belki yatağın altındadılar. Ha? Bu da nedir? Ah Chris, o da ne? Marshmallow. Aa. Ah çocuklar bakın.
Ah.
Vay canına.
Vay canına. Aha.
Bu kadar tatlı yeter. Tamam.
Tamam.
Hı? Sihirli bir buton mu? Tamam. Hı? Vay be. Vay, yaşasın.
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 Chris nerede? Hı? Orada mı? Ah, hadi kontrol edelim. Chris, burada mısın?
Anne.
Ah!
Yaşasın.
Neredeydiniz çocuklar?
Gizli odada.
Gizli odada.
Nerede?
Gizli odada.
Chris. Uyku zamanı.
Bir dakika.
Tamam.
Ha, neredeyim? Ha, bir oyunun içinde miyim? Ne yapmalıyım? Anne!
Oh! Chris?
Hı? Anne?
Orada ne yapıyorsun?
Anne yardım et.
Endişelenme, sana yardım edeceğim.
Buradayım, yardım et bana. Ha?
Oh Chris, sana söyledim. Bu kadar oynama.
Üzgünüm anne.
Acele et Chris, pil zayıf, çıkışı bulmalıyız.
Aa, çıkış. İşte burada.
Aha. Oh!
Zemin lav mı?
Ah!
Oh hayır. Ne yapmalıyız?
Taşlara ihtiyacımız var.
Aa?
Aha, ihtiyacımız olan şey bu. Anne hadi yapalım.
Hadi Chris. Tamam Chris. Ah! Ah, 4 numarayı bulduk.
4.
Ah! Hadi, hadi yapalım şunu, hadi. Ah! Olan biteni gördüm, hadi. Ah, evet. Ah, vay canına. Chris beni bekle. Ah, Chris bak.
Bütün balonları patlatmalısın.
Ne yaptığımı biliyorum. Sol, sağ.
Sol, sağ.
Anne, anne, hadi gidelim.
Evet. Ah, ah, ah. Chris neredeyse hazır.
Sonuncusu. Anne numarayı buldum.
Bu taraftan buraya gel, buraya gel. Hadi, hadi, hadi. Ah, burası çıkış.
Anne hadi kıralım.
Tabii ki Chris. Hayya. Oh, aha, yaptık. Ne? Ah, ah. Neden atlıyorum?
Eğlenceli.
Dur. Çıkışı bulmalıyız.
Çıkış. Bulmacayı çözmemiz gerekiyor. S, Ü, P, E, R. Anne süper.
Ah, aferin Chris. <laughs> Ah, bu çılgın bir çiçek. Ah. Chris yardım et.
Belki bir elma ister.
Çiçekler elmaları sevmez.
Oha!
Yardım et bana Chris. Hadi Chris. Chris bak.
Oha! Hazırım.
Ah, ah.
Evet.
Teşekkür ederim.
Anne bak, 1 numara.
<gasps> Ah, 3 numara.
Vay canına, bunlar tuğla, hadi kıralım.
Tabii ki Chris, hadi. Ve 1, 2, 3, 4, hadi. Ah, vay be. Ha?
Metro hizmeti mi?
Chris hadi. Of. Neler oluyor Chris?
Evet, ben bunu beğendim.
Ah, ah. Çıkışı buldum. Bu treni durdurmamız lazım.
Ne yapmalıyım anne?
Bu pencereler harfler içindir.
Harfleri bulalım. A ve T harfi.
Oh. Ah! Acele et Chris.
R harfi.
Aferin Chris. Oh. N harfi. Oh.
Ben harfi. T, R, A.
Aferin Chris.
N.
8 numara. Yaşasın.
Yaşasın.
Yaratıcılığımız bu treni durdurmamıza yardımcı oldu.
Hadi buradan gidelim.
Dikkat. Neredeyse hazırız. Vay be. <gasps> Hayır, bir oyun daha.
Ha? Ördek mi? Anne bak. Aa!
Ben bir muzum Chris.
He, nasıl severim.
He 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 için zamanımız yok.
Anne bak, buradayım.
Oh! Bunu açmalıyız. 4, 1, 3, 8, 4.
Yaşasın, yaşasın.
Yaşasın Chris, kurtardık. Eve dönüyoruz, yaşasın. Chris. Ah, uzun bir yolculuktu Chris.
Evet anne.
Çocuklar, çok fazla video oyunu oynamamalısınız. Kitap okusan iyi olur.
Tamam.
Bir zamanlar... Chris, senin için bir labirent challenge'ım var.
Yaşasın.
Hadi gidelim.
Yaşasın.
Oh Chris, fanı durdurmak için aletleri kullan ve başka bir kutuya git.
Tamam.
Tamam, evet teşekkürler.
Bu bana yardımcı olur.
Aha.
Evet, durdurdum.
Tünelden sonraki kutuya geç Chris, acele et. Chris, anahtarı bulmalısın.
Anahtarı bulmam lazım. Şekerler. Ama anahtar nerede? Belki bu.
Chris, asla pes etme. Bir kez daha dene.
Tamam anne. Bu da ne? Jöle. Belki jöledir. Anahtarı buldum.
Chris, acele et. Sınırlı bir zamanımız var. Chris, Chris. Chris, burada mısın ha? Aha, acele et Chris. Bir sonraki kutu sende. Hadi, hadi, hadi.
Tamam, hadi gidelim. O kadar çok blok var ki. Evet.
Bu çok eğlenceli.
Hey!
Ama buradan dışarı çıkmayı unutma. Tüm blokları dışarı çıkarmalı ve anahtarı bulmalısın. Gücünü kullan. Oh! Tamam, aferin.
Anahtarı buldum. Tamam, hadi açalım.
Okları takip et. Hadi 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 bu taraftan.
Woohoo. Bu nedir?
Chris, kovayı doldurman gerek ve anahtarı da unutma.
Tamam.
Chris, acele et, zaman bitti. Daha hızlı.
Merak etme anne. Ne yapacağımı biliyorum. Çarp ve parçala. Yaşasın.
Balonu patlat ve anahtarı al.
Oh, ne yapacağımı biliyorum.
Acele et, süren kısıtlı.
Anahtarı buldum. Yaşasın. Ne?
Vücudunun esnekliğini kullanmalısın ve lazere dokunma.
Tamam, hadi yapalım. Bana anahtarı ver.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Ah hayır, zeminde lav var.
Chris, etrafına bak. Şişe su kullan.
Evet, kazandım. Anne, bir şey görüyorum. Anahtarı buldum.
Aa, Chris, neredeyse hazır. Son kutu. Git, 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 git.
Çalışmıyor. Ne yapmalıyım? Bağlı değil. Çalışmıyor.
<gasps> Arkana bak Chris.
Aa, biliyorum. Pembe ve sarı. Sarı ve yeşil. Tamam, tamamladım.
<gasps> Ah Chris, tebrikler. Kutu mücadelesini tamamladın. <gasps> Evet. Her zaman hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı kullanın.